Merhaba arkadaşlar. İlk videom PUBG videosu. Sizlerle birlikte yeni bir challenge'a girdik arkadaşlarımla. Yeni PUBG hesabı açıp o hesapta rank kasıyoruz arkadaşlarımızla. Hadi videoya geçelim.
Gider gelmedi.
Yanındaki arkadaşım Mert.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben de şu an videodayım. Öbür maç kaybettik.
Bir de Mert'in kanalında açıklamayı bırakacağım. Eğer sesler karışırsa çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Çünkü Mert de videoda.
Bak aslında 3 kişi aynı yere gidiyoruz. 3 kişi. Ama şansımız yok yani. 4 numara ayrıldı. Yetişemedik zaten. Aa, sen aynı arabayla burada lan. Gördüğümüz arabayla burada.
Tamam. Dur lan, giremedim.
Şans olamaz. Arkadaşlar. Ya bir de bunun editlemesi var.
Evet.
O para çıktı.
Editlemesi de var. Yapacak da bir şey yok.
Neyse, editlemesi bana kolay geliyor.
AK yes.
Uçak şey buldum ya. Arabaya bineceğim ben.
Dur geliyorum.
Bin kasap ehliyette.
Bekle. Lan gel gel. İnternet. İnternet. Arabaya yaklaşınca internet gidiyor ya. Vuruyorlar.
Selamun aleyküm, ben Kefu Paşa. Hayırdır birader? Sorun mu vardı? Neredesin? Buradaydın değil mi?
Aha orada.
Orada nerede?
Şu o tarafta evet.
6x var, alacağım mı?
6x ver.
Gel.
AK'min mermisi gitti.
AK de var. Burada AK'nin mermisi de var.
Ananı avradını. Lan AK'yi almış.
M4'ü var, M4'ü var. Heh. Atıyorum 6x'e.
At. 6x.
Attım.
6x buna geldi değil mi? Dur. 6x. Tamam.
Mermim bitti.
O zaman
Şu adamla mermi toplayacağım. Aa, hiç mermi yok.
ben asist yapmadım bak sen al diye. Ya adamlar nereden sıkıyor? Ha. Vur onu, asist yap.
Arkadaşlar sizi unutup unutup duruyorum ben ya. Neyse arkadaşlar, bugün full şifre konuşacağım şimdi. Hasan iyi gidiyor lan maç.
Evet.
Çok iyi.
Ama ilerisi belli değil maçın. Dur.
Daha demin de iyi gidiyor dedik de. O zaman da çok iyi, çok iyi gidiyor aynen.
Aa, yine AK buldum. AK hastasıyız baba.
Evet.
Vallahi AK aşığıyım. Çok güzel silah benim için.
Arkadaşlar nerede lan bu adam? Sessiz oldu. Olan yerler arkadaşlar ben galiba şarkı koyarım. Her zaman APP plaka. O, okey. Aman kontakta pali. Adamlar pali.
Aa, düdük buldum.
<laughs> Ne?
Düdük buldum. İstiyor musun?
Bende de düdük var. Bende de var.
İstiyorsan atayım.
Bende elimde de var. İçeride kullanılamaz. Ya bana mermi lazım. Şu mavi mermi var ya, mavi. Nasıl? Ya da pipet var hele. Oho, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kilimi çaldı. Kim çaldı o kili? Kim kili çaldı oğlum?
Oo. Çok iyi maç ya.
Bu tarafımızı sakla.
Bir tane daha AK buldum.
Tamam, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Tamam.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Aferin.
5 kilim var senin.
Ne?
Kaç kilin var?
Senin kaç var?
5.
3.
Tamam.
Allah'ım bu dürbünler ne böyle ya? Neyse 2x iyi.
Diğerleri hiç oynamıyor gibi. Şu an sadece
Oynuyor lan bazıları. Şu Azerbaycan yumrukluyor lan. Azerbaycan iyi oynuyor.
<coughs> öldürdün mü?
Görmedim ki.
Orada orada.
MG'yi aldım ben bunu. Göstersin de kafasını. Bak ben MG ile aldım bunları.
Ya oğlum bana salsaydın. Ben görmüştüm de.
Ya 5 kilim var.
Şey basıyordum, cam basıyordum. Ne? Kaç kilin var?
5 kilim var. Bir de bana sal.
Ne ara 5 oldu oğlum? 3 4 olmadı mı? Dur gidip.
Hayır, senin 5 kilin var, bir de bana sal diyor. Oğlum bir git lan, ne diyor lan? Bir oğlum bir git la.
Ne diyor oğlum, ben bu oyunu oynamam la.
Arkadaşlar bu arada Clash Royale hesaplarımızı tekrar söyleyelim. Benimki Meto. Seninki.
Ben bu videoda söylemedim Clash Royale hesabımı. Arkadaşlar strateji tarzı oyun seviyorsanız haberiniz olsun. Clash Royale videosu da paylaşacağız bu kanalda.
Evet, Clash Royale videoları da gelecek. Ama en çok PUBG videoları. Hatta yarın Clash Royale videosu mu çeksek?
Yarın hem Clash Royale hem PUBG'de atarım ben.
Tamam, ben de öyle yaparım. Bu maç iyi gidiyor. 16 kişi kaldı. Hasan hadi ölmeyelim Hasan.
Gel. Neredesin?
Şu Azerbaycan'ı bize alır mı ki ya?
Şurada araba var da alan geliyor.
Hasan şu tarafa doğru açabilirim. Geliyor da arabaya binmemiz lazım. Gel bak bak. Koş.
Ben uçabilirim.
Bas bas. Koş. Ha, uçma.
Uçacağım.
Uç hadi. Arabaya ilk giden kazanır, gel. Sen uç, ben koşuyorum.
Ben ona değil drop'a gidiyorum.
Ben de... Ya. Drop bana sal. Kim sıkıyor lan, hayırdır lan? Benim kardeşim sıkamaz. Buraya sıktı gördüm. Bizim oğlum bu 3 numara ne böyle? Değil mi la? Değil mi? Oğlum ben bunun burada olduğunu nereden bildin lan? Neyse gel arkadaşlar, sizin için tavalıyorum bunu. Tak tak öyle. Gidiyorlar, kulüber diyorlar.
Ne diyor oğlum, gel. Gel oğlum bir.
Drop'ta ne çıktı?
Drop'ta hiçbir şey çıkmadı.
Çünkü drop'ta pusuyorlar. Drop'un oradaki adamı alıyorum.
Kanka anay. O benim, onu ben aldım, sen de asist yaptın.
Evet. Oğlum bizim bu YouTube kanallar ne gidecek ya?
İlk videomuz PUBG ise bakalım son nereye gidiyor.
Aynen son nereye gidecek kanallar? Oo tamam. Kaskıma bak. Arkadaşlar kaskımı size göstereyim. Daha yeni çıkarttım. Oo sen. Hayırdır? Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Hasan kaç kilom var?
Şu an mı? Bakayım. 6.
7. Allah çarpsın 7.
Adam göremiyorum ki.
Arkadaşlar diyor.
Adam göremiyorum ki. Oğlum yemin etmene gerek yok. Videonu izleyeceğim zaten.
Doğru. Ben de seninkini izleyeceğim. Editleri ama kendimiz yapacağız. Kendi video. Yes!
Bitti.
Hasan gel buradan karşı karşıya. Yapılmıyor lan.
Zafer dans. Niye olmuyor?
Ben bari şöyle yapayım bak.
<laughs>
<laughs> Bir daha yapıyorum.
Gel eğilip kalkalım, eğilip kalkalım. Böyle yapalım. Dur.
Bak bak.
Bu ne oğlum?
Neyse bitti. Gel. Gel şöyle yapalım.
Gel yan yana fotoğraf çekelim. Dur kalk ayağa fotoğraf çekeceğim. Ya da boş ver ya. Lobiye gidelim hadi. Lobide arkadaşlar bay bay.
Hadi lobi. Git. Kısa sürdü. Bir maç daha mı atsak? Bir maç.
Tamam ama o zaman 30-40 dakika oluyor oğlum. İki maç.
Benimki 12.
Hesapladım. Benimki 22. Ben be Azerbaycanlı be.
Sen ikinci maçı çekeceksin mi?
Azerbaycan.
Üçüncü.
Ne?
Sen çekeceksin bir dakika.
Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yine özel şeyimi yapacağım. Emojimle sizi uğurlayacağım. Tekrar söylüyorum.
Gel şunu yapalım, şunu yapalım.
Beni
Bak bunu yap, bunu yap, bunu yap.
bir dakika dur dur. Bekle dur be. Ya bir dakika dur be. Arkadaşlar ilk videomu izlerseniz orada bir hafta içinde 15 like gelirse ne diyeceğim? Yüzümü açacağım. Öbür videolarda full videolarda yüzümü açarak oynayacağım arkadaşlar.
Bak ben de emoji atayım.
Yani ben de atayım şöyle. Arkadaşlar görüşürüz.
Yürü. Bekle bir de şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu aç.
Kendinize iyi bakın. Haydi. Kendinize iyi bakın.
Gel öyle kapatalım.
Kendinize iyi bakın.
Dur dur.
Hoşça kal. Hadi.
Açtım. Haydi bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.